Evet, aslında az önce ulaşabildik. Çok oldukça uzak bir noktadayız ama e, gelir gelmez tabii şu anda e, gördüğünüz gibi arka tarafta şu anda yoğun bir duman var. E, yaklaşık şu anda üç helikopter ve bir üç uçak ve helikopterle müdahale edildiğini söyleyelim ki az önce biz de e, havadan yapılan su müdahalesiyle beraber ıslanmış olduk. Tabii şu an itibariyle müdahale devam ediyor, onu söyleyelim. E, göz gözü görmüyor. Tabii bulunduğum nokta itibariyle aslında Silivri'ye bağlı Çanta burası. Çantanın, e, çantanın içerisinde e, burada Balaban Mahallesi var ve bu e, mahallede on dört kırk beş sıralarında yangın meydana geldi ve ihbarın ardından buraya çok sayıda itfaiye e, ekibi sevk edildi. Aynı zamanda şu anda az önce ifade ettim, üç uçak ve bir helikopter de tabii ki destek veriyor. E, ama şunu ifade edelim, o, bulunduğumuz noktada rüzgar oldukça şiddetli ve hal böyle olunca da e, tabii ki e, ormanlık alana, daha doğrusu tam ormanlık diyemesek de burası maki bitki örtüsüne sahip bir alan diyebiliriz. Hemen arkamda görüyorsunuz, e, çok uzun olan, yüksek olan ağaçlardan bahsetmiyoruz. E, çok ufak boylu, yani maki bitki örtüsüne sahip bir alandan bahsediyoruz ama buna rağmen şu anda o alanda da e, alevlerin yükseldiğini söyleyebiliriz. Ama itfaiye ekipleri şu anda dört bir koldan müdahale ediyorlar. Yangının daha geniş bir alana yayılmaması için şu an bütün e, ekipler canla başla çalışıyor diyebiliriz. Tabii rica edeceğim kameraman arkadaşımdan, şu e, bana göre sağ tarafımda itfaiye ekipleri var. Bakın şu anda neredeyse göz göz görmüyor ve hemen e, bu tarafımda da işte bir itfaiye eri var. O da kendisi şu anda e, alandan çıktı geldi ve görüyorsunuz duman içerisinde kaldı. E, kendisi de bizler gibi ıslanmış. Tabii bir kez daha söyleyeyim, şu anda bizler Flash Haber ekibi olarak e, Çanta Balaban Mahallesi'ndeyiz ve bir e, otluk alanda, yani bu alevler e, etrafta bulunan ormanlık alana sıçradı ve e, alevlerin rüzgarla birlikte hızlı bir şekilde ilerlemesi sonucu ekipler teyakkuza geçti. Hem havadan hem karadan e, müdahaleler devam ediyor diyelim. Bizler de tabii şu anda olay yerinde e, bütün gelişmeleri yerinde takip ediyoruz. Gelişmeler oldukça sizlere aktarmanın gayreti içerisinde olacağız diyelim ve sözü tekrar size bırakalım.